Kredi kartına taksitle kurban satılıyor. Almak caiz midir?
Tabii kredi kartı konusu çok fazlasıyla üzerinde konuştuğumuz, ders yaptığımız meselelerden bir tanesi. Ama hani şöyle değerlendirelim. Kredi kartının kullanımına izin verildiği yerler.
Hı.
Çünkü bu size kredi vermek suretiyle de kart kullanabiliyorsunuz. Yani örneğin ben bu ürünü 10 liraya satıcı satıyor. Ben kart çekiyorum. Kartta 10 lira ama banka bana diyor ki istiyorsan ben bunu sana şu kadar vade yapayım.
Hı.
10 lirayı bana 12 lira öde, 13 lira öde. Bu direktmen bankanın bana vermiş olduğu bir kredi. Bu caiz değil. Dolayısıyla bu sisteme girmeksizin, yani ne çekildiyse ben de bankaya aynı miktarı ödeyeceğim. Bu tarzda tabii ehveniyet itibariyle katılım bankaları burada mukaddemdir. Bu manada bir kredi kartıyla alım yapmak şu anda zaten insanların birçoğunun yaptığı alışverişlerden bir tanesidir.
Evet.